Açıklanan kar rakamları video serimize hoş geldiniz. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Vakıfbank'ın, Akiş G Y O'nun, Koton'un ve Turkcell'in açıklanan üçüncü çeyrek bilançolarından bahsedeceğim. Vakıfbank'la başlayacak olursak, Vakıfbank iki bin yirmi beş yılının üçüncü çeyreğinde on bir milyar dokuz yüz milyon T L net kar açıkladı. Rakama bakacak olduğumuzda hem bizim hem de piyasa beklentilerinin üzerinde geldiğini görüyoruz. Piyasa on nokta dokuz milyar T L bekliyordu. Yani banka bu çeyrekte beklentilerin üzerinde bir performansla karşımızda. Net kar çeyreksel bazda yüzde on dokuz artış kaydetti. Yıllık kümülatif büyüme ise yüzde kırk sekize ulaşmış durumda. Aslında bu sayede öz sermaye karlılığı da yüzde on yedi nokta sekize çıkmış. Yani sadece üç ayda iki yüz baz puanlık bir iyileşme görmüş olduk. dokuz aylık dönemde ise kırk iki milyar T L net kar var ve yüzde yirmi üç nokta iki R O E ile banka oldukça güçlü bir getiri elde etmiş durumda. Faiz marjları tarafında da tablo pozitif. Artan swap maliyetlerine rağmen swap düzeltilmiş net faiz marjı yüzde iki nokta altıdan yüzde üç nokta bire yükselmiş. Yani kırk sekiz baz puanlık bir artış söz konusu burada. Bu artışta çekirdek T L kredi mevduat spreadlerindeki genişleme ve TÜFE'ye endeksli menkul kıymet gelirlerinin etkili olduğunu görüyoruz. Bu çeyrekte banka yaklaşık yirmi milyar T L'de TÜFE getirisi yazmış. Yılın son çeyreğinde de ek on beş milyar T L civarında gelir bekliyor. Yani dördüncü çeyrek marj açısından yılın en güçlü dönemi olacak gibi de gözüküyor. Ücret ve komisyon gelirlerine bakalım. Oldukça iyi performans var orada da. Çeyreklik bazda yüzde on dokuz, yıllık bazda ise yüzde altmış birlik bir artış görüyoruz. Ödeme sistemlerinden gelen komisyonlar da toplam gelirin yarısından fazlasını oluşturuyor. Tabii bu da bankanın temettü dışı gelir yapısının güçlendiğini bizlere gösteriyor. Risk tarafında baktığımızda tablo yönetilebilir duruyor. Net risk maliyetleri yüz elli sekiz baz puandan yüz altmış altı baz puana hafif bir yükseliş kaydetmiş ama hala makul bir seviyede. Yaklaşık on dokuz milyar T L'lik yeni N P L girişi var. Bunun yüzde altmışı da bireysel ve KOBİ tarafından gerçekleşiyor. Tabii buna rağmen tahsilat performansı da güçlü ve banka dört milyar T L serbest karşılık tutmaya da ayrıca devam ediyor. Yani varlık kalitesinin sağlam gözüktüğünü de söyleyebiliriz. Genel görünüme bakacak olursak marjlarda hedeflenen iki yüz baz puanlık artış tam olarak sağlanamadı. Ama yönetim artık yıl genelinde yüz ila yüz yirmi beş baz puanlık bir aralıkta N I M artışı bekliyor. Buna rağmen banka yüksek yüzde yirmili R O E hedefini de ayrıca koruyor. Özetleyecek olursak Vakıfbank bu çeyrekte beklentileri aşan güçlü karıyla öne çıktı. Marjlarda iyileşme, ücret ve komisyon gelirlerinde güçlü trend ve sağlam Varlık kalitesi tabii ki de dikkat çekici. Yılın son çeyreğinde de ek tüfe gelirleriyle birlikte karlılığını daha da güçlenmesini bekliyoruz. Biz Vakıfbank için pozitif görüşümüzü koruyoruz. Hisse başına kırk üç liralık hedef fiyatımız yaklaşık bugün itibariyle yüzde altmış yedi yükseliş potansiyeli sunuyor. Yani bu performansın devam etmesi halinde Vakıfbank önümüzdeki dönemin en güçlü banka hisselerinden biri olmaya da aday. Diğer bir şirketimiz olan Akiş G Y O'nun sonuçlarıyla devam edelim. Akiş G Y O iki bin yirmi beş yılının üçüncü çeyreğinde bir milyar on altı milyon T L gelir açıkladı. Bu rakam bizim bir milyar elli milyon T L'lik tahminimizin çok hafif altında. Ancak yıllık bazda da yüzde dört reel artışa işaret ediyor. Gelirin ana kaynağı olan kira gelirlerine bakacak olursak yıllık yüzde iki nokta sekiz artarak dokuz yüz otuz yedi milyon T L'ye ulaştığını görüyoruz. Tabii bunun yanında da bilet, sponsorluk ve diğer gelirler yüzde on yedi artışla yetmiş dokuz milyon T L'ye çıkmış. Yani perakende dışı kalemlerde büyümeyi desteklemeye devam ediyor. Brüt kâr marjı tarafı ise yüzde yetmiş beş nokta sekiz ile geçen yılın seviyesine oldukça yakın. Yani operasyonel verimlilik, e, korunmuş durumda. FAVÖK tarafı yüzde yirmilik gider artışına rağmen hafif pozitif bir tablo sergiliyor. FAVÖK altı yüz seksen dokuz milyon T L, yani bizim tahminimiz olan yedi yüz on iki milyon T L'nin biraz altında ama geçen yıla göre küçük de olsa yüzde birlik bir artış var. Marj tarafında ise çok sınırlı bir düşüş görüyoruz. yüzde altmış yedi nokta sekize gerilemiş durumda. Net kâra bakalım, o cephede ise tablo daha zayıf gözüküyor. Net kâr dört yüz yirmi beş milyon T L, yani geçen yılki yedi yüz yirmi bir milyon T L'ye göre yüzde kırk birlik bir düşüş göstermiş. Tabii buradaki düşüşün ana nedeni de finansmandan değil. Çünkü finansman giderleri yüz elli sekiz milyondan beş milyona kadar gerilemiş durumda. Asıl etken aslında burada net parasal kazançlardan geliyor. iki yüz on iki milyondan kırk dokuz milyona düşmesi ve bu çeyrekte kaydedilen de üç yüz yirmi bir milyon T L vergi gideri burada etkili olmuş. Geçen yılın aynı döneminde vergi tarafında gelir yazılmıştı. Tabii bu da baz etkisini daha da net bizlere açıklıyor. Finansman pozisyonlarında ise çok olumlu bir tabloyla karşılaşıyoruz. Net borç bir nokta elli üç milyardan yedi yüz yetmiş sekiz milyon T L'ye gerilemiş durumda. Net borcun FAVÖK oranı ise sıfır nokta yirmi sekiz seviyesinde. Bu gerçekten sağlam bir bilanço anlamını taşıyor. Sonuç olarak net kar yıllık bazda bir düşüş göstermiş olsa da düşen borçluluk ve finansman giderleri bilançoda güçlü bir dengede yarattığını görüyoruz. Şirketin net aktif değerine göre de yüzde elli ikilik iskonto ile işlem görmesi de Orta vadede değerleme açısından bir potansiyel de sunuyor. Ancak kısa vadede bilanço piyasa beklentisine yakın olduğu için hisse üzerinde bizler nötr bir etki bekleriz. Diğer bir şirketimiz olan Koton'la devam edelim. Koton iki bin yirmi beş yılının üçüncü çeyreğinde yalnızca üç milyon T L net kar açıklamış oldu. Bu rakam geçen yılın aynı dönemindeki üç yüz otuz iki milyon T L'ye göre ciddi bir düşüş anlamında taşıyor. Tabii bu zayıf tabloda büyük ölçüde finansman giderlerinin yüzde elli altılık artışından ve operasyonel taraftaki zayıflamadan kaynaklandığını söyleyebiliriz. Açıklanan rakam piyasa beklentisi olan on yedi milyon T L net karın altında, ancak bizim elli beş milyon T L net zarar tahminimizin de üzerinde gerçekleşmiş oldu. Gelir tarafına bakalım, orada da zayıf bir pozisyon var. Toplam satışlar yıllık bazda yüzde dört reel düşüşle yedi nokta dokuz milyar T L'ye gerilemiş durumda. Yurt içi satışlara baktığımızda yüzde altılık bir düşüş görüyoruz. Tabii bu da tüketici talebindeki zayıflığın ve şirketin daha seçici, karlılık odaklı satış stratejisi sonucu gerçekleşmiş. Yani özetle e-ticaret ve toptan satış kanallarında belirgin bir daralma var. Diğer bir yandan uluslararası gelirlere baktığımızda yüzde birlik artış dikkat çekici. Tabii bu küçük artış da dört çeyrek sonra ilk kez T L bazında reel büyüme anlamında taşıyor. Dolar bazında bakacak olursak da uluslararası gelirler yüzde yirmi artmış durumda. Tabii bu artışta da özellikle uluslararası e-ticaret kanallarının güçlü performansının etkili olduğunu gördük. Körfez ülkelerine artan odaklanma ve T L'nin değer kaybındaki yavaşlama da önümüzdeki dönemde destekleyici olabilir. F A V Ö'ye geçelim. Bu rakamda bir nokta yetmiş dokuz milyar T L, yani yıllık bazda yüzde yirmi düşüş anlamına geliyor. F A V Ö K marjda yüzde yirmi yedi nokta birden yüzde yirmi iki nokta altıya, yani dört buçuk puan bir gerileme kaydetmiş durumda. Hemen bu düşüşe baktığımızda hem enflasyonun üzerinde artan kira giderleri hem de zorlu piyasa koşullarının etkili olduğunu görüyoruz. Diğer gelirlerin giderleri oranı ise buradaki etkilerini içeren düzeltilmiş F A V Ö K yani bir nokta otuz yedi milyar T L olurken marj da yüzde on yedi nokta üçe inmiş durumda. Serbest nakit akışına baktığımızda burada bir olumlu taraf görüyoruz. iki bin yirmi beş yılının ilk dokuz aylık dönemi itibariyle bir nokta altmış üç milyar T L pozitif açıklanmış. Bu güçlü nakit üretimi, işletme sermayesi yönetimindeki iyileşme ve düşük yatırım harcamaları sayesinde gelmiş oldu. Ancak kira yükümlülükleri düşüldüğünde serbest nakit akışı nötr seviyeye yakın. Net borç ise yıl sonuna kadar biraz artmış. yedi nokta otuz beş milyar T L'den yedi nokta dokuz milyar T L'ye çıkmış durumda. Genel tabloya baktığımızda Koton'un zayıf, e, sonuç setini görüyoruz. Tüketici talebi yavaş, giderler yüksek. Bu da faaliyet karlılığını ne yazık ki aşağı çekiyor. Ancak buna rağmen şirketin uluslararası büyümesi ve serbest nakit üretimi pozitif unsur olarak da öne çıkıyor.
Yönetim iki bin yirmi beş hedeflerinde bir değişikliğe gitmedi. Tek haneli reel gelir büyümesi, on dört yeni mağaza açılışı ve yüzde elli brüt marj hedefini koruyor. Bizler gelen bu bilançoyu ne yazık ki negatif olarak değerlendiriyoruz. Ancak şirket nakit üretimini güçlü ve dış pazardaki büyüme ivmesini devam ettiği sürece önümüzdeki dönemlerde kademeli bir toparlanma potansiyeli de taşıyor. Son şirketimiz olan Turkcell'le devam edecek olursak, Turkcell iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde beş milyar dört yüz milyon T L net kar açıkladı. Rakama baktığımızda piyasa beklentisinin yaklaşık yüzde yedi üzerinde, yani hem bizim hem de genel tahminlerin üzerinde bir performans gösterdiğini görüyoruz. Geçen yılın aynı dönemindeki on dokuz milyar T L net karla kıyaslandığında ilk başta düşüş gibi görünüyor olsa da o dönemde Ukrayna satışından gelen tek seferlik on beş milyar T L gelir vardı. Bunu da hatırlatmak isterim. Bu etkiyi dışarıda bıraktığımızda Turkcell'in net karı aslında yıllık olarak yüzde otuz iki artmış durumda. Bu güçlü artışta da sağlam faaliyet karlılığı, yani FAVÖK büyümesi ve TOGG yatırımı gibi iştiraklerden gelen katkıların belirleyici olduğunu görüyoruz. Ayrıca daha düşük kur farkı giderleri ve azalan efektif vergi oranı da tabii güçlü net karı desteklemiş. Gelir tarafına baktığımızda orada da tablo oldukça sağlıklı. Konsolide gelirler yüzde on bir reel büyüme ile elli dokuz buçuk milyar T L'ye ulaşmış ve beklentilerle uyumlu gerçekleşmiş. Mobil segmentinde karma A R P U, yani faturalı artı M iki M dahil ortalama gelirler reel bazda yüzde on iki artarak dört yüz dört T L'ye çıkmış durumda. Tabii bu artışta fiyat güncellemeleri, üst paket satışları ve faturalı abone artışı da etkili olmuş. Faturalı abone sayısına baktığımızda beş yüz altmış dokuz bin kişi arttığını görüyoruz. Ön ödemeli tarafta ise iki yüz yetmiş binlik azalma var. Bu da tabii abonelerin artık faturalı tarifelere geçiş eğiliminde olduğunu da bizlere gösteriyor. Fiber internet tarafında da güçlü. A R P U yıllık yüzde on yedi nokta üç artış göstermiş. Tabii yüksek hızlı paket tercihlerinin artması ve sözleşmeli müşteri oranının yükselmesi de bu artışı desteklemiş. Diğer bir yandan da dijital iş servislerine baktığımızda ve fintech tarafında çift haneli büyümenin sürdüğünü görüyoruz. yüzde yirmi ve yüzde yirmi yedilik artış oranları var. Yani dijital iş servislerinde yüzde yirmi yedi, fintech tarafında yüzde yirmilik bir artış olduğunu hatırlatalım. FAVÖK tarafına geçecek olursak yirmi altı nokta iki milyar T L, yani yıllık bazda yüzde on birlik bir artış var. FAVÖK marjı da yüzde kırk üç nokta dokuz, geçen yıla göre sadece sıfır nokta üç puanlık bir daralma kaydetmiş. Tabii bu hafif daralma özellikle mobil ödeme çözümleri ve post talebindeki artışın maliyet baskısından da kaynaklanıyor. Yani aslında operasyonel güç korunmuş durumda. Finansal pozisyonlara bakalım. Orası da gayet sağlam duruyor. Net borç iki bin yirmi dört sonundaki on üç nokta dört milyar T L'den on dokuz nokta dokuz milyar T L'ye yükselse de net borcun FAVÖK oranı yalnızca sıfır nokta iki. Tabii bu da son derece düşük bir kaldıraç seviyesi anlamını taşıyor. Şirketin beş G ihalesi sonrası da bir buçuk milyar dolar civarında bir yükümlülüğü dördüncü çeyreğe yansıyacak. Ancak tabii bu durumda bile bilanço açısından yönetilebilir olduğunu da görüyoruz. En dikkat çekici kısma bakacak olursak iki bin yirmi beş hedeflerinin yukarı revize edilmesi olduğunu söyleyebilirim. Reel gelir büyümesi artık yüzde on civarında bekleniyor. Önceki hedefi yüzde yedi ila yüzde dokuz aralığındaydı. FAVÖK marjı hedefi yüzde kırk iki kırk üçe yükseltildi. Önceki hedefi kırk bir kırk iki idi. Yatırım harcamalarına baktığımızda o oran ise yüzde yirmi üçe çekilmiş. Önceki yüzde yirmi dörttü. Yani Turkcell hem gelir hem karlılıkta daha güçlü bir iki bin yirmi beş öngörüyor. Biz de iki bin yirmi beş için yüzde dokuz nokta dört gelir büyümesi ve yüzde kırk iki buçuk FAVÖK marjı bekliyoruz. Toparlayalım. Turkcell bu çeyrekte hem beklentileri aşan net karıyla hem de revize edilen yukarı yönlü hedefleriyle güçlü bir, e, mesaj veriyor piyasaya. Bu nedenle hisse üzerinde pozitif bir etki de gelebilir. Mevcut durumda on iki aylık hedef fiyatımız yüz kırk beş lira ve al tavsiyemizi de bizler koruyoruz. Sizler de detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.